Merhaba, ismim Hümeyra Demir, psikolojik danışmanım. Bugün sizinle pandemi sürecinde okula uyumu konuşuyor olacağız. Anaokuluna başlayan çocuğumuz belki de ilk defa dış dünya ile muhatap oluyor. Yani bu hiç dışarı çıkmadı ya da şu ana kadar hiçbir ortama girmedi demek değil ama ilk defa bir birey olarak, kendisi olarak Ayşe, Fatma, Ali, Mehmet olarak ilk defa birey olarak bulunduğu bir ortam ve toplumsallaşma anlamında çok ciddi bir basamak. Ve yabancı dünyaya, aslında aile dışındaki yabancı dünyaya ilk adım attığı yer şu anda anaokulu. Ve anaokuluna başlamak bu nedenle oldukça önemli bir basamak. Anaokuluna başladığı zaman çocuğumuz kurallarını bildiği, kendini rahat hissettiği, her yerini tanıdığı aile ortamından, evinden uzaklaşıyor ve henüz hiçbir kuralını bilmediği, tamam kulaktan dolma illaki bilgileri var ama içine girmediği, tanımadığı kişilerin bir sürü yetişkin var. Aynı zamanda birçok birçok çocuk var. Böyle bir ortama giriyor çocuğumuz. Böyle bir ortama girdiği için de çeşitli kaygılar ortaya çıkabiliyor çocuğumuzda. Çocukların farklı farklı düşünceleri olabiliyor. Bunların bir kısmı olumlu, bir kısmı olumsuz düşünceler. Mesela burada ne kadar çok oyuncak var, ne güzel şarkılar söylüyoruz, öğretmenim çok tatlı, onu çok sevdim gibi olumlu düşüncelerin yanı sıra çocuklar çok bağırıyor, burası nasıl bir yer? Özellikle duyu bütünlemeyle ilgili sıkıntı yaşayan çocuklarımızda ilk zamanlar özellikle şöyle kulaklarını kapatarak gezdiğini çok görürüz bu davranışı. Ailem beni alacak mı gibi kaygılar olabilir. Burası çok büyük bir yer, ya kaybolursam, tuvalet nerede, şu nerede, bu nerede ya da şu anda gündemimize gelen ya hastalık bulaşırsa bana gibi birçok birçok düşüncesi olabilir çocuğumuz. Sizlerin de aklında birçok düşüncesi var. Öncelikle ne güzel artık büyüdü ve bir okul var düşüncesi. Aynı zamanda burada sizin anne baba olarak şimdiye kadar tanıdığınız, bildiğiniz rolün üzerine bir de velilik rolü yüklenmesiyle alakalı bir durum var. Bu roller zamanla oturacaktır ama sizin de artık yeni bir rolünüz var. Çocuğunuzun nasıl bir öğrenci rolü artık geldiyse hayatına, sizin de veli rolü geldi hayatınıza. Bu kadar ağlaması normal mi diye endişelenebilirsiniz. İlk birkaç gün özellikle ağlayan bir çocuğunuz varsa. Öğretmeni bizim kadar ilgilenir mi? Okulda virüs bulaşır mı? Zaten çok zayıf, okulda aç kalır mı gibi düşünceler. Aynı zamanda çocuğunuzun güzel bir eğitim alacağını, evet güzel bir okula başladı diye düşündüğünüz farklı farklı düşünceler aklınızda şu anda dolanıyor olabilir. Şimdi uyum sürecini <laughs> etkileyen birçok unsur var. Bu unsurlardan ben birkaçını listeledim.
Bu unsurların bir tanesi zaman kavramının oluşmamış olması çocuğumuzda. Bu şu demek değil, saati biliyor, bilmiyor bu anlamda değil ama genel anlamda bizim zaman mefhumu dediğimiz daha içsel bir sürecin daha yeni yeni başlıyor olması çocuğumuzda. Nedir? Dün, bugün, yarın, biraz önce, biraz sonra, bir süre, kısa bir süre, uzun bir süre gibi kavramların tam olarak oturmadığından dolayı okula başlamada, okula uyum sürecinde bir takım aksaklıklar olabiliyor. Belirsizlik. Bu hem çocuğumuzun algıladığı bir belirsizlik. Yani yeni bir yer, yabancı bir yer, öğretmenim nasıl bir insan, farklı farklı okulda ne yapacağız? Bununla ilgili belirsizlikler çocuğumuzun kafasında olduğu gibi aynı zamanda bizlerin yetişkinleri de ilgilendiren şu anda pandemi sürecinden kaynaklı bir belirsizlik var. Bu da okula uyum sürecini aynı zamanda etkileyecek. Koruyucu ve aşırı hoşgörülü aile ortamından ayrılma. Aile ortamı çocuğumuzun içine doğduğu, ilk defa gördüğü, dünya namına bildiği tek yer. Şu anda okula başlayarak yeni kuralları olan, bambaşka bir mantalitesi olan bir ortamda çocuğunuz ilk anda bocalama yaşayacak ve bu çok normal. Çünkü evdeki gibi korunmayacak, evdeki gibi hoşgörü sağlanmayacak. Bu hiç korunmayacağı ve hoşgörülü olunmayacağı anlamına gelmiyor. Yanlış anlaşılmasın. Fakat anne baba gibi olmayacak bazı şeyler ve bununla ilgili uyum süreci etkilenecek. Evdekinden farklı kurallar olması. Yemek yeme kurallarınız farklı olabilir. Oturup kalkma kurallarınız farklı olabilir. En basitinden burada yatak yok. Çocuğumuzun yatma gibi bir ihtimali yok. Özellikle şimdi pandemiden kaynaklı hijyen şartlarından dolayı yere oturma vesaire durumunda da kısıtlamalar var. O yüzden evdekinden farklı kurallar olacağından dolayı çocuğunuz bu anlamda uyum sürecinde sıkıntı yaşayacak. Aynı zamanda bilişsel ve gelişimsel farklılıkları varsa çocuğunuzun ve dil konuşma problemleri varsa çocuğunuzun uyum süreci diğer yaşıtlarından biraz daha farklı ilerleyebilir. Nedir bu bilişsel ve gelişimsel farklılıklar dediğim konular? Zihinsel olarak akranlarından farklı gelişiyor olabilir çocuğunuz. Ya da fiziksel olarak farklılıklar olabilir. Yürüme, oturma, konuşma, el kullanımı, farklı farklı ince motor kullanımı ile ilgili farklılıklar olabilir çocuğunuz. O yüzden eğer böyle bir durum varsa çocuğunuzla ilgili uyum süreci biraz daha farklı işleyebilir. Aynı zamanda dil konuşma problemi olan çocuklarımızda geç konuşmuş, konuşması şu anda yaşıtlarına yetişememiş, çok kısıtlı kelimelerle veya çok ciddi cümleler, rahat cümleler kuramayan bir konuşma tarzı varsa çocuğunuzun yine okula uyum süreci etkilenecektir.
Eğer şu anda bizimle bu sene okula başlayan çocuğumuzdan daha büyük çocuk varsa evde, ablasının ve abisinin okulla ilgili yaşadığı olumlu veya olumsuz deneyimler çocuğunuzun uyum sürecinde etkileyecektir. Yani abisi ya da ablası okula başlarken çok ağladıysa, siz o dönem ciddi anlamda bir kriz yaşandıysa ve çocuk bunu hatırlıyorsa olumsuz etkilenme söz konusu olabilir. Eğer çocuğunuz okula başladığı şu sıralarda evinizde farklı bir durum varsa, bu boşanma olabilir, farklı bir eve taşınma olabilir, evde hasta birinin varlığı olabilir veya işte çok başka farklı farklı durumlar olabilir. Eğer evde şu anda normun dışında bir durum yaşanıyorsa bu da o çocuğunuzun okula uyum sürecini mutlaka etkileyecektir. Eğer çocuğunuzun yeme veya tuvalet problemleri varsa, yeme problemi hepimizin bildiği ve birçoğumuzun yaşadığı klasik yemek seçme olabilir, hiç yemek yememe olabilir, sizin onu beslemenize alıştıysa, tek başına yemek konusunda sıkıntı yaşıyorsa bu olabilir. Ve tuvalet problemleri, tek başına tuvalete gitmekte zorlanıyorsa, kaka tutma problemi varsa, kabızlık, ishal veya farklı medikal kaynaklı, biyolojik kaynaklı sıkıntılar varsa tuvaletle ilgili çocuğunuzun okula uyum süreci etkilenecektir. Çünkü bunlar hep ekstra stres unsurlarıdır çocuğunuz için. Ve aynı zamanda çok fazla kalabalıklara girmemiş, daha evin daha korunaklı ortamında sadece anne baba veya kardeşlerle, çok kısıtlı kişilerle muhatap olmuş çocuklarımızda kalabalıktan korkma durumu olabilir ve bu da uyum sürecini mutlaka etkileyecektir. En önemlisi, bence bu bahsettiklerimizin yanında en önemlisi sizin kendi kaygılarınız, sizin kendi suçluluk duygularınız veya bağlanma problemleriniz mutlaka çocuğunuzun uyum sürecini etkileyecektir. Yani siz çok fazla kaygılıysanız, özellikle bu pandemi sürecinde çok çok fazla kaygılıysanız çocuğunuzun okula başlamasıyla ilgili mutlaka çocuğunuz da uyumda etkilenecektir. Özellikle bu cümleyi eklemek istedim. Çocuk mu anne babayı bırakmak istemiyor yoksa tam, tam tersi mi? Şimdi bizim uzun yıllar var olan deneyimlerimizde hep şunu gördük, hemen hemen hiç aksamadı. Özellikle kapıda anneden babadan ya da kim getirdiyse bakım veren kişiler ayrılmak istemeyen çocuğumuzu dönüp baktığımızda ve çalıştığımızda genelde annenin, babanın veya bakım veren kişinin çocuğundan ayrılmayla, kopmayla ilgili kaygıları olduğunu gördük. Ve bununla çalıştığımız zaman genelde bu sorun biraz daha rahat çözüldü. O yüzden ben istiyorum ki bu hafta sonu biraz kendi içinize bakın, biraz kendi duygularınıza bakın, kendi kaygılarınıza bakın bu süreçle ilgili ve mümkün olduğunca rahatlatmaya çalışın, bunu rahatlatmanın yollarını bulmaya çalışın. Çünkü bu sadece çocuğunuzdan kaynaklı bir süreç değil. Siz anne baba çocuk olarak şimdiye kadar bir bütündünüz. Şu anda dışarıda yeni bireyselleşmeye başlıyor çocuğunuz. O yüzden bu konuda biraz düşünün istiyorum açıkçası.
Şimdi uyum sürecinde siz ailelerin dikkat etmesi gereken bazı konular var. Öncelikle kararlılık, sabır en temel şu anda sizin elinizde silahınız diyeyim, belki biraz yanlış bir tabir oldu ama özellikle kararlılık ve sabır gösterdiğiniz zaman bu süreç biraz daha rahat bir şekilde ilerleyebiliyor. Aynı zamanda az önce kaygıdan bahsetmiştik. Eğer siz okulunuza güveniyorsanız, idaresine, öğretmenlerine, personeline güveniyorsanız 1-0 öndesiniz. Umarım bu güveni verebilmişizdir. Ve sizin bu kararlılığınız, sizin bu inancınız, sizin bu güveniniz çocuğunuza da yansıyacaktır. İlk anda ufak tefek sıkıntılar, ayrılmak istememeler, ufak tefek ağlamalar vesaire yaşansa da uzun vadede ciddi anlamda bir okula uyum problemi yaşanmayacaktır diye düşünüyorum. Öncelikle çok sağlıklı açıklamalar yapmanız gerekiyor. Mutlaka şimdi artık zaten okullar açılıyor. Mutlaka okulda konuşuldu. Belki birçoğunuz kayıda çocukla geldiniz ya da gelmediniz, daha erken dönemde yapılanlar varsa. Açıklama yapmanız çok önemli. Sadece çocukların bulunduğunu vurgulamanız önemli. Annenin babanın bulunmadığını, annenin babanın işte işe gittiğini ya da evde olduğunu, burasının sadece çocukların ve öğretmenlerin yeri olduğunu vurgulamanız çok önemli. Uzun uzun açıklamalar, uzun uzun ikna yöntemlerine girmeyin. Uzun iknalar, siz de şimdiye kadar tecrübe etmişsinizdir ki hiçbir konuda çocukları uzun uzun ikna etmek işe yaramıyor. Uzun iknalar yerine net açıklamalar, net cümleler ve kararlı olmak, tutarlı olmak burada çok önemli. Burada şöyle basit bir açıklama yapabilirsiniz. Okul çocuklar için düzenlenmiş bir yerdir. Orada çocukların hoşuna gidecek etkinlikler yapılır, oyunlar oynanır, yeni arkadaşlar edinilir. Buraya ek olarak şu olabilir, belli bir süre okulda kalınır. Bununla ilgili de açıklama yapmanız gerekmekte. Öğretmeniyle ilgili bilgi verirken gerçekçi ve olumlu ifadeler. Burada gerçekçiden kastım şu. Bazen çocuğumuzu sevdirebilmek için okulu bazen çok abartılı cümleler kullanabiliyoruz. Öğretmenin seni çok sevecek, öğretmenine gidip her zaman, şimdi pandemi döneminde pek olmaz ama işte sarılabilirsin, öğretmenin seni öpecek, şöyle olacak, böyle olacak. Yani anne gibi ya da baba gibi, işte anneanne, babaanne gibi, teyze hala gibi ya da bu tarz çocuğun aile ortamında gördüğü sevgi gibi bir sevgi göreceği beklentisiyle gelirse çocuk ve o sevgi göstergesi, çünkü öğretmenler de mutlaka çocukları tabii ki ilgilenecekler ve sevecekler ama bir anne gibi, baba gibi sevgisini o şekilde göstermesi mümkün değil hiç öğretmenin. O yüzden eğer böyle bir beklentiyle doldurursak çocuklarımızı, buraya geldiğinde o beklentisi karşılanmayacağından biraz hayal kırıklığına uğrayacaktır.
Ama bunun yerine onunla ilgileneceğini, koruyacağını, onun öğretmenine güvenebileceğini, isteklerini öğretmeniyle paylaşabileceğini mutlaka ifade edin. Ve kesinlikle bu çok önem verdiğim bir konu, kesinlikle öğretmeniyle okulla korkutmayın. Şimdi özellikle aile yapınızda biraz ödül cezayla disiplini sağlıyorsanız, yani mesela annelerde bazen görebiliyoruz bunu. Başa çıkamadığı, çok yorulduğu dönemlerde akşam gelince babana sana anlatacağım bunu, bak baban işte neler neler şöyle böyle diye bir sürü hani söylemler duydum şimdiye kadar var. Bunu okul başladığı süreçte bazen öğretmene dönebiliyor bu tarz söylemler. Yani işte çocuk bir afacanlık yapıyordur, size göre biraz daha çok onaylamadığınız bir davranış yapıyordur. Ve bak işte sen bunu yapmaya devam edersen öğretmenine anlatacağım ben bunu. Ya da işte sen bunları okulda yaparsan okuldan seni atarlar gibi bu söylemler hep daha önce karşılaştığım söylemler olduğu için ifade ediyorum burada. Bu tarz sözleri lütfen söylemeyin. Öğretmenle okulla eğer çocuğunuzu korkutursanız çocuk gerçekten öğretmeninden ve okuldan korkar. Ve uzun vadede bu anlamda ciddi sıkıntı yaşanır. Bunlara hiç gerek yok. Hiç bu konuya girmeyin. Eğer sizin çocuğunuz sizden daha önce hiç ayrılmamışsa, yani 7/24 mutlaka anne baba ya da bakım veren kişiyle birlikteyse bu ayrılıklar biraz zor gelebilir. O yüzden mümkünse zaten şu anda uyum sürecinde 5 gün boyunca okula gelmiyor olacak. En azından uyum sürecinde ufak tefek uzaklaşmalara başlayabiliriz. İşte güvendiğiniz bir yere bırakıp pazara gitmek olabilir veya farklı farklı, hani bilemiyorum şu anda aile durumları nedir, nasıldır. Böyle bu şekilde biraz ufak ufak ayrılıklarla okula hazırlayabiliriz çocuklarımızı. Şunu vurgulamak önemli. Bazen size hani çok anlamlı gelmeyebilir ama okulda çıkıştan sonra okulda hiç kimsenin kalmadığını, hiçbir çocuğun, hiçbir öğretmenin ve hiçbir görevlinin kalmadığını, herkesin evine gittiğini vurgulayabilirsiniz. Ve aynı zamanda tam zamanında almaya mutlaka önem gösterin, özen gösterin ve evet mutlaka insanız, aksaklıklar, ufak tefek durumlar olabilir ama belli zamanda alacağınızı söylediyseniz mutlaka o zamanda alın. Güven duygusunu zedelemeyin. Az önce vurguladığım gibi belli zamanda okula kalacağını ve o okuldayken annesinin babasının yerine öğretmeniyle birlikte ve arkadaşlarıyla birlikte olacağını mutlaka vurgulayın. Bu çok önemli bir konu. Özellikle kapıda, girişlerde yaşadığımız uyum sürecinde, girişlerde, çıkışlarda yaşadığımız bir sıkıntı da şu. Çocuk çok ağlıyor. Çok ağlayıp anneye ya da babaya ya da işte bakım veren her kim ise ona yapışıyor çocuk. Böyle olunca tabii ki anne baba olarak da bizim İçimiz sızlıyor, biz de ona yapışıyoruz. Sarılıyoruz, öpüyoruz, ikna etmeye çalışıyoruz, bir daha öpüyoruz. Çocuk kapıya kadar gidiyor, bir daha dönüyor, bir daha öpüyor, bir daha sarılıyor vesaire. Bunlar bu süreci zorlaştıran şeylerdir. O yüzden vedalaşma mümkün olduğunca kısa, çok kısa hemen böyle kapıdan böyle uzaktan böyle hadi git deyip kaçmak da değil. Bu değil kesinlikle. Ama mümkün olduğunca kısa. Zaten siz öncesinde bu süreci anlattığınız için çocuğunuz bunu biliyor olacak. Sadece ilk anda ayrılmak zor gelecek. Hemen hemen her çocukta ilk gün ayrılmakta sıkıntı yaşayacak çocuğunuz. Yani bu şey değil, çok sizden uzak kalmaya alışmış olabilir, çok kendi özgüveni çok yüksek bir çocuk olabilir. Ne olursa olsun ilk ayrılık biraz zor olacak. Çünkü burası yabancı bir yer. Öpün, ben şimdi gidiyorum, işte şuraya gidiyorum, buraya gidiyorum gibi şeyler söyledikten sonra geri geleceğim, çıkışta seni alacağım. Zaten ilk hafta özellikle yeni başlayan çocuklarımızda anneler, babalar ya da kim getiriyorsa bir kişi eşlik edebiliyor olacak çocuğumuza ilk haftada. Mutlaka sonrasında bu süreci kısa tutun ve şunu söylemeyin çocuğunuza: ben seni bahçede bekliyor olacağım ya da ben seni işte kapının dışında bekliyor olacağım gibi beyaz yalanlar söylemeyin. Nerede olacaksanız onu o şekilde ifade edin. Çünkü 3 yaşında, 4 yaşında, 5 yaşında, kaç yaşında olursa olsun çocuğunuz sizin doğru mu, yanlış mı söylediğinizi biliyor olacak. O yüzden güvenini kırmamak için mutlaka doğruyu söyleyin. Eğer çocuğunuzu getiren, yani siz anne, örneğin anne getiriyor ve anneden ayrılırken çocuk zorlanıyor. Ertesi gün baba getirsin. Anne ile babayla ikisinde de sıkıntı mı yaşıyor? Biraz daha kolay ayrıldığı kişi babaanne olabilir, anneanne olabilir ama kesinlikle komşu teyze vesaire değil. Mutlaka aileden biri olsun. Zaten hem pandemi süreciyle alakalı hem de normalde de bağlanmayla alakalı süreçlerde mutlaka eğer ekstrem bir durumunuz yoksa, eğer çok farklı şeyler yaşamıyorsanız mutlaka aileden biri getirsin. Ama zor ayrıldığı değil, daha kolay ayrıldığı. Ve burada sakin ve kararlı olmak işin aslında özü. Sakin kalmalısınız ama kararlı olmalısınız. Kararlılık sertlik değildir. Kararlılık yumuşak bir kararlılık da olabilir ama kararlı olmalısınız. Çocuğun anaokulunu reddetmesi durumunda bazen özellikle yakın yaşayan, işte aile apartmanında yaşayan ya da işte yakın görüşen ya da aynı evde yaşayan büyükler olduğu zaman şöyle şeyler yaşayabiliyoruz. İşte çocuk ağladığı için biraz anneanne, babaanne, işte dedeye biraz fazlaca Onların şefkatini arttırıyor. Yanlış bir şefkat kullanımı bu ama aman gitmesin ne olacak, aman zaten küçük gibi söylemler varsa çocuğunuzun o bulunduğu ortamda çocuğun tepkisi büyüyecek. Oradan güç alacak ve tepkisi büyüyecek. Mümkünse farklı fikirde olan büyükler varsa bile bu fikirlerini çocuğun yanında ifade etmesinler. Şimdi uyum sürecini güçleştiren bazı durumlar var. Ailenin çocukla beraber sınıfa girmesi. Şimdi bu benim soru işareti koyarak eklediğim bir madde. Bazı durumlarda annenin, babanın ya da bakım veren kişinin çocukla birlikte sınıfa girmesini onaylıyoruz. Hatta biz bu şekilde bir program koyuyoruz. Program ile işte yavaş yavaş ayrılarak bu sürecin atlatılmasını sağlıyoruz. Fakat normalde istediğimiz, beklediğimiz ailenin çocukla beraber sınıfa girmesi değildir. Zaten pandemi sürecinde şu anda bu mümkün değil. Çocuğun ayrılmakta zorlandığı bir yetişkin tarafından okula getirilmesi, okulda vedalaşma sürecinin çok uzun veya çok kısa tutulması, annenin, babanın ya da bakım veren kişinin çocuktan ayrılmak istemesi, aklında kalması çocuğun, çocuğun öğretmen ve okulla korkutulması, ev ve okul ortamını kıyaslayarak okulun daha resmi ve kuralları olan bir yer olduğuna çok vurgu yapılması. Sen şimdi evde bunu yapıyorsun ama bak okulda bunu yapamayacaksın ha gibi söylemlerin çok fazla olması. Çocuğun okula alışmasıyla ilgili kaygılarının ailede çok fazla. İşte Ahmet çok korkuyor okuldan. Ya da işte Feyza geçen gün o kadar ağladı, o kadar ağladı ki benden ayrılamadı gibi söylemlerin çok fazla dile getirilmesi, konu komşuya, telefonda vesaire anlatılması. Çocuğun okulda geçireceği saatlerle ilgili aile bireylerinin çocuğun yanında planlamalar yapması, özellikle mizaç özelliğiyle de alakalı olabilir ama her çocukta mutlaka buna bir kıskanma, bir özenme ya da aklın kalması olacaktır. O yüzden mümkünse çok eğlenceli şeyleri yapacağınızdan bahsetmeyin. Saklamak, gizlemek, yalan söylemek değil bakın. Kesinlikle yalan hiçbir şekilde öyle ya da böyle ne olursa olsun doğru bir yaklaşım değildir. Fakat özellikle onun yanında plan yapılmaması. Çocuk okulla ilgili çocuğumuza soru sorarken sıkıldın mı, korktun mu, işte filanca durumda çok mu üzüldün gibi olumsuz cümlelerle soru sorulması da çocuğun ha demek ki okuldan sıkılabilirim, ha demek ki okuldan korkabilirim gibi şeylerin aslında aklında olmadan aklına gelmesine sebep olabilir. Aile bireylerinin çocuğun okula gitmesiyle ilgili tutarsız davranışlar sergilemesi. Bu da bizim yaşadığımız çok ciddi bir sorun. Mesela nedir? Baba okula gelmesini istemiyordur çocuğu ya da gerekli görmüyordur ama anne ile okula gelmesini istiyordur veya tam tersi. Böyle bir durumda anne baba arasındaki çatışma veya bugün en önemlisi, bu da çok önemli bakın. Bugün gitti, ağladı, ertesi günde ağladığında ya tamam bugünlük gitme. O bugünlük gitme inanın bütün yıla yayılır. O yüzden bugünlük gitme ya sakın müsaade etmeyin, tutarlı davranın, kararlı davranın. Hayır, gidilecek şeklinde. Tabii ki şunu mutlaka not Tabii ki farklı durumlar olabilir. Tabii ki bazı durumlarda çok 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 nadir ama bakın durumlarda bazı çocuklar için evet biraz ara vermelidir kararı aldığımız oluyor ama bu inanın birkaç yılda bir ya da işte 2 yılda bir yılda ancak bir ya da iki öğrenci şeklinde oluyor. Onlarda da mutlaka altyapıda farklı durumlar olduğu için oluyor. O yüzden hayır, okul başladı. Benim okulda çocuklara söylediğim veya velilere söylenmesini tavsiye ettiğim cümle şu. Okul yaşı gelen bütün çocuklar okula giderler. Okul zamanında çocukların okulda olması gerekir. Net bir cümle. Bakın duygu yok. Nötr bir cümle. Olumlu ya da olumsuz hiçbir duygu içermiyor. Olması gerekeni söylüyor. O yüzden mutlaka tutarlı olalım. Uzak durulması gereken cümleler. Ben bu cümleleri tek tek şu anda okumayacağım size. Bu slaytın zaten size PDF olarak göndereceğim için buradan okuyabilirsiniz. Bu cümlelere mutlaka dikkat edin. Affedersiniz, slaytı kaydırdım. Tamam. Okul nasıldı yerine sorabileceğimiz bazı sorular var. Bugün okulda en komik olan şey neydi? Hangi oyunları oynadın? Sınıf arkadaşlarından biri o gün için öğretmen olacak olsa kimi seçerdin? Yarın sen öğretmen olsaydın neler yapardın? Bugün seni kızdıran bir şey oldu mu? Bakın buradaki cümle az önceki işte bugün korktun mu vesaire cümleden daha farklı bir cümle. Duyguyu aradan çıkartıp nesnelleştiriyor olayı. Bugün seni kızdıran bir şey oldu mu? Olayı soruyor. Kızdın mı değil, duyguya odaklanmıyor. Olaya odaklanıyor. Bugün seni ne gülümsetti? Bugün değişik bir şey öğrendin mi? Bu tarz cümleler çocuk zaten zihin olarak henüz daha bu tarz işte giriş, başlangıç, sonuç gibi ifade etmeye henüz daha yeni yeni başlayan çocuğumuz için aslında daha nokta atışı bilgiler alabileceğimiz, o günkü günüyle ilgili bilgiler alabileceğimiz sadece örnekler. Ama okul nasıldı demek çok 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 geniş. Onu nasıldı iyiydi ya da nasıldı kötüydü. Ama neden kötüydü ya da neden iyiydi cevaplarını bu tarz nokta atışı sorularla daha rahat alabiliriz. Burada bizim altın değerinde kullanacağımız beceriler şunlar. Kararlı olma, tutarlı olma, şefkatli olma. Az önce dedim ya, kararlı olma sert olmak demek değildir. Sertlik daha başka bir şeydir. Sertlik birazcık duyguları yok sayar. Kararlılıkta duyguları önemseriz fakat yine de kararlı oluruz. Duygulara göre ufak tefek esnemeler olsa da kararlı olma, şefkatli olma ve empati yapma. Gerçekten şöyle düşünün. Kocaman bir bina, siz küçücüksünüz. Kocaman bir bina, bir sürü yabancı insan var, bir sürü yabancı çocuk var. Yemek yediğiniz yer farklı, yediğiniz yemeklerin çeşitleri farklı veya arkadaşlar farklı, sizin gibi bir sürü bir sürü insan var, siz biricik değilsiniz orada. Bu tarz şeyler gerçekten zor, zor bir süreç. Aslında çocuklarımız şu anda zor bir süreç geçirecekler. Zor ama imkansız değil. O yüzden biraz empati yaparsak çok daha rahat bu süreci atlatırız.
Bunun haricinde herhangi bir sorunuz olduğunda ya da benimle görüşmek istediğinizde zaten öğretmeninizle irtibat kurarak benden randevu alarak görüşebiliriz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Umarım güzel bir yıl geçiririz.